Geçtiğimiz günlerde dolmuş süren kocasını bıçaklayan kadın, çocuğunu hala göremediği için gözyaşlarına boğulurken, eşi tarafından defalarca şiddete maruz kaldığını, hatta eşinin kumar borcu olan erkeklerden ahlaksız teklif aldığını anlattı.
Bu raddeye gelene kadar çok fazla şeyler yaşadım. Bu olayı gerçekleştirmeden önce eşimle aynı ev içerisindeydik. Kumar borçlarından kaynaklı hiç tanımadığım bir şahıs tarafından arandım. Ve bunu benim tarafımdan ödenebileceğini söyledi bana. Ve ben bunu duyduğumda zaten yani çok kötü hissettim kendimi ve tepki verdim. Hani böyle bir şeyin olamayacağını söyledim.
Nasıl yani, ahlaksız bir teklifte mi bulundu?
Evet, ahlaksız bir teklifte bulundu. Sonrasında eşim geldi. Eşime bunu söylediğimde zaten sarhoştu. Gece saat 2 civarıydı. Geldiğinde bunun işte normal olacağını, bir kereden bir şey olmayacağını söyledi. Kumara devam edeceğinden bahsetti. O sırada aramızda tartışma çıktı, tartışma çıktı. Esnada çocuğumu aldı götürdü ve ben buna hamile olduğum için engel olamadım. Sonra içim bir nebze ne attı hani çocuğu götürdü diye. Ama evde 20 yaşında madde kullanan kardeşi var. Hani onun olduğu ortama bıraktığını duyunca hani o anki annelik içgüdüsüyle yani ya 2 yaşında bir çocuk, hani haberlerde görüyoruz işte çocuklara cinsel istismar uğrayabiliyor. Benim çocuğuma herhangi bir şey olacağını düşünüp annelik içgüdüsüyle o sırada kayınımı aradım. Çocuğumu istediğimi söyledim. Küfürler, tehditler, hakaretlerde bulundu bana. Sonra eşimi aradım. Çocuğumu istiyorum. O ortamda olmasını istemiyorum dedim. O da bana çocuğu göremeyeceğimi, bundan sonra göstermeyeceğini, çocuğu vermeyeceğini söyledi. Sonra gel konuşalım dedi bana. Gittim ama o anki annelik içgüdüsüyle hiç yapmamam gereken bir şey yaptım. Çok pişmanım. Kendime de hiç yakıştıramıyorum hani bu noktada olduğum için. O yüzden çok üzgünüm yani bunların yaşanmasından ama kaç gündür evladımı hala göremiyorum. Ben şu an evdeyim. Kendisi programa katılmış ama çocuk nerede yani? Şu an çocuk nerede? Yani şu an 2 yaşındaki bir çocuğun nerede olması gerekiyor? Yani çok zor durumdayım. Hani çocuğumu istiyorum sadece. 5 aylık hamileyim. Hani bir kadın 2 yaşında evladı var. 5 aylık hamile. Bu adamın ben çocuğunu taşıyorum. Hani bir insan neden eşine bunu yapsın?